Arkadaşlar, Gürgençler'den iPhone 12 Pro Max siparişi verdim. Ve eski telefonum XX Max'i iade edecektim. 6000 TL saydılar ve şu anda nasıl bir kargo yapmışlar onu inceleyelim. Arkadaşlar, bu geri dönüşüm kutusu, yani geri dönüşüm kutusu dediğim eski telefonumu bununla göndereceğim. Burada gönderici adı, soyadı, kimlik bilgileri, cihazla ilgili talimatlar ve telefonu da bunun içine koyuyorum ve bu kutula gönderiyorum. Arkadaşlar, görürsünüz. Gürgençlerin geri şey. Burada da etiket var. Etikete de yapıştırıyoruz. İsim soyisim yazıyoruz. Çok güzel bir şekilde şey yapılmışlar. Yani ben reklamını da yapmıyorum ve Gürgenç'e de güvenebiliriz. Bu da iPhone 17.000 TL'lik telefon. Bakalım nasıl sarmışlar. Göreceğiz. Oo, çok güzel şekilde sarmışlar arkadaşlar. Gördüğümüz sürece. Yani ben buna bir makas getirin. Yani telefona zarar gelmesin diye arkadaşlar. Ve arkadaşlar, telefon elime geldi. Okyanus. Pardon, Okyanus'un Pasifik mavisi. Bu da Gürgençler. Gürgençlere de teşekkür ederim. Bu kargo dolayı. Sizleri de bilgilendirmek istedim. Eğer Gürgençler'den almak isterseniz güzel şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla verebilirsiniz.